Ben Ayson Karabağ. Bugün bayram. Bayramınız mübarek ola. Bayramınız güzel, neşeli geçsin. Şu anda Özgürlük Meydanı'ndayım. Özellikle meydanda şu anda kuşlar var. Hiç kimse yok. Son derece sakin bir meydan. Şimdi meydanı birlikte dolaşalım. Evet, burası Cumhuriyet Meydanı. Bakırköy Cumhuriyet Meydanı. Yeni yüzü. Bakırköy'ün yeni yüzü Bakırköy Cumhuriyet Meydanı. Şu anda kuşlarımız nimet ve bereket bekliyor. Bakırköy'ün köpekleri şu anda yatıyor. Evet. Köpeklerimiz uyuyor. Ve kuşlarımız da nimet bekliyor. Evet, bu bayram neşeli geçsin inşallah. Bu bayram sevgiyle geçsin inşallah. Bu bayramda büyükleri arayan, soran olun. Çocuklarımızı mutlu etmeye çalışın. Eşinize çiçek almayı unutmayın. Özellikle bu bayram içinizi sevgiyle donatın. Sevgiyle bakın, sevgiyle, sevgili güzel cümleler kurun ki insanlara bu bayramı yaşayalım, yaşatalım. Bu geleneklerimize, bayramımıza, şeker bayramımıza sahip çıkalım. Bunlar bizi dik tutan, çelikleştiren örflerimizdir, adetlerimizdir. Sevgi bağımızı bağlayan, halı dokuyan bir kilimdir. Onun için bayramımıza sahip çıkalım, bayramımızı koruyalım. Bayramımızı çevremize, gençlerimize, misafirlerimize sevdirmenin yolunu bulalım. İyi bayramlar, bayramınız şeker gibi geçsin.